Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Ee, arkadaşlar bir kardeşimizin kuşları var. Tutmuş hepsini, bütün kümesi toplamış getirmiş. Kuşlar da güzeldirler. Kendisi işe gidecek dışarıya. Ee, anne, baba, yavru uçurdukları damızı hepsini getirmiş. İnanın her zamanki slogandır. Kuş anlatmakla değil, uçurup yaşamakla görmek lazım. O heyecanı yaşamak lazım. Size tavsiye ettiğimiz kuşlar, güzel kuşlar, bilmediğiniz kuşlar kolay kolay yayına atmıyorum. Ben çıkarıp size çift sunacağım. Bu kuşları değerlendirin diyorum arkadaşlar. Öyle yüksek mertebelerde büyük paralarda zaten kuş satmıyoruz. Ee, demek istediğim bu kuşlar gerçekten güzeldir. Alan kendine hayır görsün. Muhakkak bir çift kendinize sahiplenin, ömürlük besleyin. Altlarından yavru uçurun arkadaşlar. Çok çok memnun kalacaksınız. İnanın ben kelime de fazla artık kuşu anlatmaktan e, taraf değilim. Bu işi yaşamanızı istiyorum. Heyecanı kendi gözünüzle yaşamanızı istiyorum. Başka da bir şey demiyorum. Bismillah diyelim. Başlayalım. Şöyle güzellerinden kuşları çift çift masaya bırakacağım. Şöyle bir boz dumanlı. Şöyle yakın ben çıkamıyorum. Allah ısrar etsin, ancak o kadar olur. Ancak o kadar olur. Buyurun arkadaşlar. Psikoloji. Bir çift boz dumanlı. Yani heyecanı yaşayın. Hem kendileri uçup oynamış hem altlarına yavru uçup oynamış boz dumanları. Bir çift böyle boz duman, erkek boz dumanlı benekli, dişi e, boz benekli. Yani püsküren güverli, miski güverli. Böyle bir çiftimiz daha var. Özellikle bu kuşların alttan yavru uçurun. İki çiftimiz. Çok uzun metrajlı kuş istiyorsanız bu açık tenli boz dumanları kaçırmayın. Alın heyecanı yaşayın arkadaşlar. Bu kuşların sahibi de işe gidiyor. Bilginiz olsun. Dışarıya işe gidecek. Kuşlar renk aramayanlar dibi oynasın, varsın çamur rengi olsun diyorsanız bu iki araba alın, altından yavru uçurun. Altından yavru uçurun. Erkeğin doğuştan bir taraf kanadı sakattır ama dibi süper çalışıyor. Bu takım arabamızın dişi çift tepe, erkek ak kuyruk, doğuştan bir taraf kanadı tutuktur.
Süper ötesi antika, hem sesli hem dekorlu. Kuş isteyen varsa bu gök erkek ile boz duman dişi. Özellikle sefer sayıları fazla, sesli, adetli, dekorlu kuş uçurmak isteyen bu takımı alsın. Bu kuşlar bildiğimiz kuşlar olduğu için söylüyorum arkadaşlar. En orijinal Mardin kuşları isteyen bu göklerimizi alsın. Kağıt mavi dedikleri açık tenli. Bu son bıraktığım iki mavi ile bu kuşlar aynı kuşlardır. Bilginiz olsun. Bunlar da sakin hedefe gelip uzun metrajlı, tempolu sefer sayıları çok fazladır. Ben bilerek on beş sefer söylüyorum. Siz ötesini fazlasını görün. E, dişileri gençtir, erkekleri erkektir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve ve bu iki kuş, yine diyorum, kuş renkle oynamıyor, dibi süper çalışsın diyorsanız bu boz duman dişi, yani psikorenk bir kuyruğu beyaz dişiyle bu Arap erkeği alın, birbirine ayırmayın, alttan yavru uçurun. Bunlar eke olanlar arkadaşlar. Aralarına uçup oynayanlar da mevcut. Tabi damızlık olmuşlar. Hemen hemen hepsine dibi süper oynuyor. Bunlar da arkadaşlar beyaz, bir çift beyaz uçurmalık. Ayaklarına markaları mevcuttur. Aynı kümesindirler. Muhtemelen ikisi de dişidir. Bilginiz olsun. Tam uçma çağındadırlar. Aynı kümesten gelenler. Mükemmel bir çift beyaz yavrumuz. İki tane topak konulmuş. Bu iki gök yavrumuz uçurulmuş. Taklayı falan çevirmişler. Kafayı dikmişler. Kuşu topa sokmuş, sokmuşlar. Bilginiz olsun. Gök ile gökmenekli. Birisi ufaktan sazlıdır. Bir çift dumanlı yavru. Aynı kümesin kuşlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve bir tane de böyle Mardin paça yavrumuz arkadaşlar. Tabii bu kuşlar hepsi bir kümesin olduğu için ben hepsini size sundum. Akşamdan bu kuşlarımızı siz değerli hobidaşlarımıza sunacağız. Bilginiz olsun arkadaşlar. Akşam yirmi bir otuzda bu kuşlarımız ve daha önce Mardin'den getirdiğimiz kuşlarımız var, birkaç takım elimizde mevcut. On, onlarla ve bu kuşlarımızı siz değerli hobidaşlarımıza mezat sunacağız. Esen kalın, güzel kalın, Allah'a emanetsiniz. Bu kuşlar değerlendiriniz arkadaşlar. İnanın anlatarak kelime bunların yanında az kalır. Alın, besleyin, alttan kuş uçurun, kuş görün arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Allah'a